Hitler'in Almanya'sı, faşist Almanya. Neye karşıydı? Fakat tarihte sonradan ne oldu? Şimdi onu göreceğiz. Faşist Mussolini ile İtalya ile benzer bir çizgi gösteriyordu. İkisi de ırkçı yapıdaydı ve yabancı düşmanı gibi değerlendirilebilirdi. O zamanlarda tabii Hitler Yahudilere cezayı kesmişti. Onlara soykırım yapmıştı. Yahudilere yapılan soykırımdan kaçan Yahudiler Osmanlı'ya sığınmışlardı. Bundan 500 yıl önce İspanya'dan kaçmışlardı Osmanlı'ya. İşte Hitler'in devri de 1900 civarlarında orada kendilerine soykırım yapılmıştı. Şimdi soykırımın aynısını Yahudiler yapıyor. Hitler'in şöyle bir sözü vardır. Öldürmediğim her bir Yahudi için bana dua edeceksiniz diye. Daha doğrusu buna benzer bir sözü var. Bu söz tabii ki doğru değil. Faşistlik, soykırım, öldürme işi başında zaten kendisi fesat. Ama şu anda da yapılan tarih kendisini tekerrür ettiriyor yani. Ne yaptığınızı sizi görmek için sizin askerlerinizi ve sayınızı arttırdık diyor ama. Çünkü orada onlara bir zulüm olmuştu. Şimdi de onlar o zulmü, aynı benzer zulmü kendileri yapıyor. Aslında bu onların bunu hak ettiğini gösteriyor bize. Peki Hitler sonrası yapılanmaya nasıl oldu? İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar yenildikten sonra Amerika tamamen Almanların alt yapısını eline geçirmişti. Amerika artık Almanya'yı silahsızlandırmıştı. Tamamen Alman mefkuresinden, düşüncesinden vazgeçirmişti. Irkçılık orada bitmişti. Her türlü milli denilen hiçbir altyapı kalmamıştı. Tüm istihbari bilgi hala da şu anda Amerika ile birdir. BND'nin yapısını CIA teşkil eder. Onlara zırnık şey tanımazlar yani. Hiçbir şekilde söz hakkı tanımazlar. Hatta işte Fransa'da Avrupa ordusunu kuralım biz demesiyle bir ara şey geldiğinde Trump hemen bastırmıştı onu. Almanya'da aynı şekilde tüm ordusunu teşkil edememişti. Şu anda da hala onların yani CIA'nin kontrolü altındadır. BND, Almanya teşkilatı. Peki gerçekten şuna düşünelim. Yahudilerin eline güç geçtiği zaman Yahudiler ilk kimden intikam alacak? Nazilerden alacak. Öyle düşünün. Almanlardan alacak. Şu anda Almanlar sadece bastırılmış durumda, sindirilmiş durumda. Kendi özbenliklerini, milli değerlerini kaybetmiş, Amerikanlaştırılmış bir toplum halinde bulunuyorlar.
Peki Almanya'nın iç dinamiklerine bakalım. Almanya'nın iç dinamikleri Osmanlı'yla Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmış. İçinde birçok Türk olan, gücünü aynı zamanda Almanlar kadar Türklerden de alan bir toplum diyebiliriz. Fakat Eurofighter savaş uçaklarını istediğimizde bize nasıl bir dönüş sağlamışlardı onlar? Olumsuz dönüş vermişlerdi. Tabii elimizdeki alternatifler çok çoğalınca kendi milli uçaklarımız olsun, başka diğer Çin'den, Rusya'dan başka uçaklar söz konusu olduğu zaman böyle durumlarda çıkar ilişkileri birbiriyle çatışıyor ve fırsat neredeyse oraya doğru yönelmiş oluyorlar. Tabii çıkar ilişkileri derken karşılıklı olarak ticaret maksatlı ve savunma maksatlı olaraktan. Şu anda farkında değillerse bile tarih onlara gösterecek, bu suçların cezasını çekmeye başladıkları anda çok pişman olacaklardır.